Selamünaleyküm arkadaşlar. Hepinize merhabalar. Tarih Osmanlı oyuncusuna hoş geldiniz. Merhaba arkadaşlar. Bugün bir arkadaşın önerisiyle Evil Nun çekiyorum arkadaşlar. Evet, korku oyunu Evil Nun çekiyorum. Bunun hilesini yüklemeye çalıştım. Olmadı, yapamadım. Bayağı bir uğraştım ama yine yapamadım. Çekeyim derken bayağı bir zordu yani. Zor diyebilirim arkadaşlar. Bayağı bir zor bu arkadaşlar bu oyun. Bir şeyler öğrendik yine. İlk girişimiz oldu şimdi. Hilesiz yani bu da bir. Sesini de açalım iyice. Sesimiz duyulsun. Ayarlar var. Grafik kalitesi düşük, orta falan. Ben orta yaptım. Hadi çok uzatmadan başlayalım arkadaşlar. İyi seyirler dilerim. Bu ne lan? Ya şeydi. Altını aç. Bu olsun.
Ya kusura bakmayın, Trendyol'dan da bir şeyler sipariş ettim de. Onun şeyleri geliyor. Evet arkadaşlar, böyle bir mağazamız var. Bayağı bir geniş bir mağazamız varmış. Bu oyunu seri olarak yapabiliriz. Güzel bir oyun. Ya kaçamadığımız olur ya başka bir şey olur arkadaşlar. Mutlaka tekrardan başlayıp öğrendik ya kafamızda durduğu için tekrardan aynı şekil yapabiliriz. Bu aradan Trendyol'dan bir mesaj geldi. Bir sipariş verdiydim. Kusura bakmayın, oradan da bir şey geldi işte. Bildiri geldi. Hadi uzatmayalım, başlayalım arkadaşlar oyunumuza. Haydi bakalım. Okulu. Siz okuyabilirsiniz. Ben içimden okuyorum arkadaşlar. Hadi lan oradan. Unutulmaz bir yaz geçirecekmiş arkadaşlar. Öyle yazıyor. Anne ne? Dur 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 dur. Yapma ya. Lan isim yazmayı unuttuk. Aha isim. Ne yazıyoruz? Evet. Benim ismim olarak yazayım ben bunu arkadaşlar. Evet. Yastık. Acaba şey var mı lan diğer isimlerde? Tamam. Ne diyor? Rüya, hayalet, kolay, normal, zor, tehlike. Bir bakalım arkadaşlar. Kan olsun. Introyu atlama.
Evet, kolay da başlıyor. Bu ne ya? O senin yaptığın. Evet, Uğurcan'ı götürüyorlar <laughs> okula. Ya baba bu okula niye götürüyorsun? Anasını satayım, bok gibi. Anam. Baba! Ananı sikeyim. Ya amına koyayım, bu nasıl oyun ya? Ulan içeri giriyoruz. Rahibe kafamıza vuruyor. Baba rahibe kafamıza neler yastırmaya çalışmış, görüyor musunuz? Evet. Bu her zaman açık kalsın. Kadim silah çağırma kitabıymış. Bu ne lan? Oku. Bok gelirsin ha.
Bu ne lan? Bu ne amına koyayım? Yaz kampı çok iyi. Çok hasta. Ya ben bu şimdi anahtarı ne yapacağım ben bilmiyorum ya doğru düzgün. Pek oynamadığım için vallahi anahtarı da bilmiyorum. Ne bok yiyeceksin. Dur bakalım bir ilerleyen bölümlerde, ilerleyen şeylerde bir bakalım anahtar ne işe yarıyormuş. Ağzımıza sıçacak. Ağzımıza sıçacak vallahi. Rahibi ortalıkta dolaşıyor ha şu an.
Oğlum ne edeceğiz? Ne yapacağız sana satayım bilmiyorum ki. Hadi bir çıkalım ya.
Fear not, for I am with you. Be not dismayed, for I am your God.
Ne lan?
Through with thy righteous
Yanıyor mu lan bu? Lan! Burada bir bok yok ya. Boşa gelmişiz. De nasıl çıkacağız? Da. Amına koyayım ya. Ya insan amına koyayım şuradan ya. Amına koyayım ödüm bokuma karıştı ya. Kaç güne kadar devam ediyordu lan bu? Bu okuldan kaçmalıyım ama ne bok yiyeceğimi bilmiyorum. <laughs> Sıçtım ağzına rahibe. Nasıl lan? Bu anahtar olur mu lan? Kasa anahtarı ama bu. Kapat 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 kapat. İnşallah görmez. İnşallah görmez.
Ya amına koyayım, her boku görüyor lan bu da. Salak sandım ama salak değilmiş. İşte akıllıymış.
Yakın köfteci Yusuf. Tren.
Ay ana. Son gün bok yedik yani demek istiyor. 15 gün değil miydi lan? Granny'de 5 gündür. Evet arkadaşlar, bu kez yakalanmıyoruz. Arkadaşlar boku yedik. Arkadaşlar bilen varsa bu oyunu bana tanıtsın ya. Ya nasıl gördün amına koyayım ya? Yok ya, böyle bir şey olamaz ya. Bu oyunu seri yapacağız arkadaşlar. Ne oluyor lan? Lan amına koyayım, bırak. Bir şey göremiyorum abi. Anladıysam Arap olayım amına koyayım. Vallahi billahi anladıysam Arap olayım. Yüzümüze bir maske taktı. Ne olacağı belli olmuyor ya. Bu arada Trendyol'dan eğlenmiş ses geliyor arkadaşlar. Bir dahaki seriye devam ediyoruz. Aynı şekilde. Oğlum tamam anladık amına koyayım ya. Aynı şekilde devam ediyoruz. Bakalım gitgide nasıl olacak bilmiyorum ama bir bölüm daha çekeceğim birazdan arkadaşlar. Onu da ertesi gün atarım. Hadi bakalım arkadaşlar. Oyunu bilen varsa mutlaka yazsın, ben pek bilmiyorum bu oyunu. Hile yapmaya çalıştım daha kolay olur diye. Yapamadım. Siz bana gösterin arkadaşlar. Hoşça kalın, bay bay arkadaşlar. Birazdan sonra bir daha çekeceğim zaten. Onu ertesi gün atacağım.